Neyi göstereceğim? Ay Alparslan. Muhteşem bu ya. Çok güzel bir fotoğraf. Ay resim çizmişsin, pardon. Alparslan buralarda rahatsız olduğu için okula göndermiyoruz. Değil mi anneciğim? Okula gitmediği için de sürekli böyle etkinlik, resim yapıyor. Ay muhteşem olmuş gerçekten. İki tane ev yapmış. Bu birincisi bizim ev olsun. Diğeri kimin evi peki?
Zümra'nın evi.
Ay Zümra. Zümra Alparslan'ın en yakın arkadaşı. Bunlar kim Alparslan? Bunlar kim?
Biziz.
Kimler kim?
Bu benim, bu sensin, bu da Deniz. Hani Deniz'e pembe kıyafet diyoruz ya hep.
Evet.
Onun için pembe pembe yaptım ona.
<laughs> Deniz'in de kıyafet pembe. Bir de Deniz benim kucağımda.
Evet.
Ay Alparslan çok anlamlı. <laughs> Gerçekten tebrik ediyorum seni. Aferin sana.